Merhaba. Bizim burada Şahane var. Şahane diye bir arkadaş var. Adı Şahane. Niye öyle bir şey konmuş? Çok anlamadım. Ama kız gerçekten şahane. Yani benim kadar güzel vücudu var yani. Benim kadar zarif. Yogacı. Fitnessçi aslında ama yogacı da yani. Öğretmen, fitness öğretmeni. Burada çok fitneciler var da bazen. Ama onlardan değil. Fitness spor olandan yani. Aynı zamanda yoga öğretmeni. Sertifikalı falan yani. Ondan sonra kız dedi ki işte sitedeki komşular çağıralım. Burası çok haneli değil. Biz toplamda işte on beş yirmi daire yokuzdur yani. Az burası küçük site. Büyük site ama küçük site. Alanı büyük ama güzel yani. Bizim yerimiz çok güzel, özel yani. İşte en sevdiğim komşularım Neri. Zaten Asuman'ı dememe gerek yok. Neyse biz işte toplaşacağız. Bütün hep kafadar zaten öyle. Yoga yapacağız. Dedim ben istemiyorum. Yani yoga yapıyor kız. Şahane. Şahane de yapıyor. Ama bana göre değil. Yani ben de yaparım. Ben de esnerim, eğilirim, bükülürüm. Oradan alırım bacağımı orama götürürüm. Başıma koyarım. Başıma alırım. Ayak topuğuma değdiririm. Amuda kalkarım. Havada uçarım. Yaparım yani. Mesele değil. Ama canım istemiyor. İstemiyor yani. Çok mesele değil böyle şeyler. Ben mudracıyım ya. Ben yogayı mudra olarak yapıyorum. Şifalı yani. Ben eğilip bükülemem. Ondan sonra tamam iyi gösteri de yani. Bana göre istemek lazım. Çok gereksiz bir konu ama anlatayım dedim. Kafanızı şişirmek istedim. Yapacak bir şey yok. Çekildi bu video. Racona ters. Töre gereği bu videoyu yayınlamam lazım.
Ben de beğenmedim ama ne yapayım ya. Başka bir şey diyecektim ama unuttum ama.